Merhaba sevgili yaylar, aile yaşamınızla ilgili bazı beklenmedik durumlarla karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bunlarla ilgili olarak bazı adımlar atmanız istenebilir. Çocuklarla ilgili kavramlar sizi heyecanlandırabilir ve kararsızlık hissedebilirsiniz. Kendinize güvenin, meseleleri çözeceksiniz. Bugün 9 Ekim 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Mars ve Jüpiter arasındaki üçgen açı enerjimizi yükseltirken sabırsız ve içgüdüsel eylemlerde bulunabiliriz. Fazla enerjimizi spor ve bedensel aktivitelerle değerlendirmek doğru olabilir. Ay Koç burcunda ilerlerken baş ağrısı, migren, ateşli hastalıklarda artış olabilir. Ay öğleden sonra 14.45'te Boğa burcuna geçince daha sakin ve huzurlu enerjiler devrede olacağından kişisel güvenliğimiz ve maddi değerlerimizle ilgilenebiliriz. Son günlerde yaptığımız harcamaları gözden geçirebilir, hesap yapabiliriz.